Saavi demek ki Nityam'dan habersiz durakta Çatri Prasad'ı kullanıyor.
Göreceksin, çok yakında başarı kendiliğinden gelecek ve bütün acılarını unutacaksın Nityam. Ne cüretle aracıma tekme atarsın ha? Özür dile.
Hey, böyle devam edersen...
Yine bir ihanet.
Nityam.
Bana yine yalan söyledin Saavi. Bunu neden yaptın?
Nefretin yüzüne yansımış Sonam. Fakat diğer yandan kız kardeşin senden çok daha mutlu, öyle değil mi? Hem de cebinde beş para olmadan. Seni ileride bu açgözlülüğün öldürecek. Sadece açgözlülüğün. Kendi öz kardeşini her zaman mutsuz görmek istiyorsun.
Çatri Prasad karşımda.
O zaman ne duruyorsun? Dediğimi yap.
Tamamdır. İşi bitti.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.